Korkunç bir şey. Yani biz, ben hep dua ediyorum. İyi ki zamanında bir ev almışım da. Yok yani yapamayız.
Vatandaşın gündemi yine kira fiyatları.
İstanbul çok fazla. Geçen gün bir emlakçının önünden geçerken şöyle rastgele bakalım dedik. kırk beş bin, elli bin, altmış bin.
İstanbul'un lüks semtlerinde kira fiyatları tavan yaptı. Bazı semtlerde yüz metrekarelik evler altmış bin liraya aştı. Lüks semtlerdeki ortalama kira fiyatları belli oldu. Sokağın tahmini genelde aynı.
Beşiktaş hı hı. Bence Kadıköy. Üçüncüyü pek şey yapamadım.
Nişantaşı, Bebek.
İşte o en pahalı semtlerden bir tanesi de Beşiktaş'ın Bebek semti. Burada yaşamanın bedeli yetmiş beş bin lirayı buluyor.
Çok fena. Yani yirmi bin lira maaştan otuz bin lira kira, kırk bin lira kira.
Listenin ikincisi yine Beşiktaş'tan ortalama altmış dokuz bin lirayla nispetiye en lüks ikinci semt oldu.
Çok fazla, alt üst olmuş.
Kira fiyatlarının yüksek olma sebebi hem emlak değerlerindeki artış hem de talep yoğunluğu. Bunlara ek olarak konut arzı da sınırlı. Ayrıca İstanbul'da en az üç yüz elli bin boş daire bulunuyor.
Çok yüksek fiyatlar var şu anda. Yani altmış beş bin yetmiş beş bin olan kirayı ödeme, ödemeye gücü olan zaten ödeyebiliyor.
Listenin üçüncü ve dördüncü sırasında Çekmeköy ilçesinin Ömerli ve Sırapınar semtleri bulunuyor. Ömerli ve Sırapınar'da kira fiyatları yaklaşık altmış yedi bin liradan başlıyor.
Beş beter olacak herhalde. Düzelecek, düzelecek gibi görmüyorum. Yani üzüntüden başka elimizden bir şey gelmiyor şu anda.
Tabii fiyat artışı sadece bu semtlerde geçerli değil. Caddebostan, Uskumruköy, Şahkulu, Kuruçeşme. İstanbul'un birçok noktası da benzer fiyatlarda.
Boş ver, yaşıyoruz işte ne güzel.